Evet arkadaşlar, FIFA Mobile'in bonus bölümündeyiz. Çok iyi. Çok iyi. Gol mü? Hayır. Kaçırdık. Lan. Ha? Hı? Hı? Hı hı hı. Hmm.
Babanın o bir tane seyyar kablo vermişti. Az da bazanın altına at dedim herhalde.
Hayır, benim bazamın altında değil ben. Ha?
Arkadaşlar şimdi size çok üzücü bir haber vereceğim. Abedi Pele çıktı tekrar. Denenen. Ne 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 öğretme lan bana.
Bir çıksana, bir çık, bir çık.
Tamam.
Tabağı da.
Ya ama ya evet.
Diyor ki kudurdular çünkü.
Durun arkadaşlar. Arkadaşlar yerimi değiştirdim şimdi. Tekrar Abedi Pele çıktı. Üzücü bir haber bu. Maalesef çok üzücü bir haber. Şimdi ya annem süpürge makinesini açtı ya. Kapa şu kapıyı. Ha o be. Şimdi biz takımımıza tekrar gidelim. Dondu oyun. Oyun dondu, evet. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Ne oldu şimdi? Ha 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 tamam. Tamam oğlum geç. Bu arada bir şey diyeceğim. Takımın en iyisi neden Vinicius Junior Ronaldo olması gerekiyor? Yeter tamam. Bakın otomatik kur. Ne güncellendi? Allah Allah. Neyse. Şimdi Abedi Pele'yi Abedi Pele ile çalıştıracağız. Artık Abedi Pele çok iyi. Evet, eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese çok seviyorum. Bay bay.